Selamlar millet. Bugün Doors'ta Rooms'a gidip birinci kapıya kadar ilerleyip oradaki cihazı alıp oyuna geri dönüp figürü yenmeye çalışacağız. Uzatmadan başlayalım. Anahtar bende. Bu arada emin değiliz yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız, ondan da emin değiliz. Lan lockpick almayı unuttum ama lockpick buldum. Sen aldın mı ve sen?
Aldım aldım.
Tamam, devam. Madem ben para kasmayayım, sen tüm paraları al. Kuru kafayı falan sen al.
Okey.
Evet, anahtarlık al. Aa, buldum zaten anahtarı. Gel şu lockpick'i burada harcayayım, direkt manyak gibi para falan çıkacak muhtemelen.
Okey.
Sen topla, hemen uzaklaşayım, alma. Kaç param var?
Şey al. 185.
Al çabuk.
Aldım aldım.
Şunları da al.
Oo.
Bayağı bol lootlu bir yer denk geldi. Tüm parayı sana...
Aynen. Bayağı bol loot ya.
<laughs> Hemen bak, buradaki arayış taktiği şöyle. Şuradan baktın, kırmızı bir şey görmedin, sola geçiyorsun. Burayı bak. Evet, orada, kesin orada.
Evet burada.
11. odaya geçiyorum. Evet, iki tane kapı var. Biri sende, biri bende. Evet, bundan ses geliyor. 12 gerçek.
Tam bu.
Şu an kaç param var?
310. Geliyor galiba.
Geliyor.
Geliyor. Arkadayım.
Okey, devam. Evet, bayağı lag var. Kaç param var?
330.
Bir 500'de zaten hem haçı hem kuru kafalı anahtarı alırsın. Aa, anahtar burada direkt, güzel.
Aa o da var burada.
Loot'lu odayı bekliyorum ben.
Boş.
Tamam, devam. Oğlum ikimiz de mal gibi <laughs> eşleştiremedik 2 saat.
Tamam.
Bir de 2 kişiyiz. Kapı nerede? Heh, burada.
Hop.
Devam. 25'e geldik. Okey, rush gelecek. Bir kapı ekstradan açıyorum. Aç orayı. Ben hiçbir parayı toplamadım. Yine de 135 param var. İki kapı yok değil mi? Tamam, devam.
Yok.
Geliyor mu?
Sanmıyorum.
Dolap yok, gelemez. Artı göz var.
Ha, göz varsa sıkıntı yok. Kılıç.
Yukarıda. Evet. Bak 32 de abi artık kesinlikle belirli odalarda çıkıyor. Seek. Tamam, anahtarı buldum. Hangi kapı fake'ti lan?
Buraya gel.
Gerçek mi bu?
Evet.
Güzel. Kaç param var bu arada?
370 sıkıntı biraz.
42'ye geldik. Aa, mum var. Ben alayım mı? Benim ışık kaynağım yok.
Al al.
Lan. Heh, 2 saat. Oha, 2 tane arda arda geldi. Heh.
Aa ne?
Anahtar mı? Lockpick'i kullandım deme. Gitmedi mi lock?
Yok yok.
Gitmediyse sıkıntı yok da. Aa, anahtarın sesini alıyorum. Buldum. 44. oda gerçek oda, haberin olsun. 44 yazıyor mu kapıda? Tamam, yazıyor. Güzel. Bu kadar gelsek bile 1000 odayı bitirmeme ihtimalimiz var. İşte bizim yapmaya çalıştığımız şey o kadar zor. Gelecek bu arada. Sen o dolapta dur. Tamam. Ekstra bir kapı açayım. Tamam, kesin geliyor artık.
Geliyor.
Niye bu kadar geç geliyor lan? Bayağı derinden verdi ses.
Bayağı cıvırttı böyle.
Bayağı bayağı bekledi. Okey.
Kanka burayı
Open door.
açıyorum. Sen sağdan ben soldan go'la.
Aç. Tamamdır.
Soldan bir tane çıktı sadece. Okey. Arıyorum.
Şu an
Sağı topladım mı komple?
topluyorum. Burada bir şey kaldığını pek düşünmüyorum şu an.
Tamam, dış taraftan info veriyorum. Dış taraf da boş. Temiz.
Tamam.
Ay bir an öleceğim zannet. Geri dönsün, ben go'layacağım. Gel benim yanıma gel sen de.
İkimizin de ölmesi çok epik olmaz mıydı?
Yok kanka, burada ölmemizin ihtimali yok. Ben neredeyse tüm yerleri biliyorum bu bölümde. Burada bekliyorum şu anlık ben diğer taraf. Sen de kapının diğer tarafında bekle, sağında.
Bekliyorum.
Gelsin gitsin sonra bitirelim. Ben şimdiden çözmeye başlayayım. Çıkan rakamlar vardır. İlk rakam 7.
Aşağı indi galiba.
Tamam, diğer tarafı. Ben diğer tarafa bakıyorum. Sen de o tarafa bak. Aa, parlama var. Tamam, aldım. Bu kadar kitap mı bulduk lan?
Tamam, çok güzel.
8 mi? Tamam.
Evet.
Gel burayı çözelim. 73 16 73 167. 3 3.
Tamam.
Açtım. Go.
Nice.
Zaten kilidi açarsan bile çoğunlukla öldürmüyor. Dibinde olsa bile. Tamam, haçı ben alıyorum.
Tamam.
Aldım.
Fener var. Al.
Feneri... <gasps> Ne olur para çık. 5 para ne olur. Pil çıktı. Oğlum pil bana çıktı, dur. Ve sen 95 param var, feneri alamadım. Hemen para toplayıp geliyorum. Sakın o odadan ayrılma, kapanmasın.
Okey.
Tamam, 100 param oldu, geliyorum. Abi fener çok işimize yarayacak. Ve sen nedense içimde bitirecekmişiz gibi bir his var. Ben bitireceğim en azından, seni bilemem.
Bu nasıl bir oda ya?
Yani yanlış olma ihtimali yok.
Tamam, güzel.
Rush belki girebilir. Çok havasını sezdim burada. Evet, geri dönüyorum ben. Sen o dolabı al.
Emin miyiz?
Fake rush kanka, go. Ha o yo, değil değil. Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Ölmedin değil mi?
Hayır.
İlk ampuller gitti. Ben de fake rush zannettim. İlk ampuller gitti çünkü.
Anlıyorum.
Tamam, burada artık lockpick harcamayalım. Ben ses kasacağım. Aa tamam, ses kasarak buldum. 59 yazıyor. Fake kapı varsa 59 gerçek olan. Fake kapı yok mu? Şu an bizim için son burası. Aslında 1000 odayı bitirmeyi başarabilirsek geri döneceğiz ama bilmiyorum ya, çok zor.
Açıldı.
Açtın. Tamam gel, bekliyorum.
Heh, tamam, çıkıyorum. Geldim. Allah!
<laughs>
<laughs> Şerefsizsin sen, biliyor musun?
Kullan olmaz diye pilini fullleyelim ama kullanmayacağız.
Yok be.
Hadi bakalım. Yine bir de dursun ama tıklama. Bu arada senkronize şekilde gitmemiz lazım. Yan yana gidek. Çoğunlukla iki dolap oluyor zaten. Aynen bak, gördün mü?
60'a kadar geleceğini pek zannetmiyorum. Çünkü zaten canavarın...
Ama yine de gelme ihtimali var. Ben pil buldum bu arada.
Harbiden bol veriyor. Oha bak bu da pil. Kanka askeri nizam halinde ilerle. Aynı taktik, sol sağ. Kanka bitirirsek iki kişi bir de daha über bir başarı olacak.
Bu Türkiye'de ilk olabilir mi?
Tabi lan oğlum. Türkiye'de ben kimsenin 1000 odayı bitireceğini düşünmüyorum. O kadar yetenekli olacağını. Anca ne yaparlar biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bitirmiş birinin videosunu açarlar. Geliyor lan.
Yine fake.
Oha yine fake ses attı. Abi karanlık odalara falan gelince tık tık kapı açamayacağız ya. 53 yaklaştık kanka 60'a, tetikte ol.
Peki
Hatta şu kapı sesi fenerden daha sinir bozucu.
Berat çok dikkatli olmamız lazım.
Kapıyı aç bekle. Bu şey gibi rush gibi değil. Çok derinden vermiyor. Gelecek olsa belli ediyor zaten. Bir de inşallah bizim konuşma sesimiz onun sesini bastırmaz. Geliyor. Sağa geç.
Geliyor.
Sağ, aşağı in.
Direkt aşağı altta da dolap var.
Aşağı in, tamam. Ben niye geç girdim? Sanki dolap süresi var. Allah'ım ya. Bu odada gelmesin ya. İnşallah kodlamıştır ya. Dolap yoksa gelmesin diye. Şu an hala Doors'tayız bu arada.
Bekle. Bekle bekle.
Yok kanka gelmeyecek. İlerliyorum. Tamam normal canavar. 100'e geldik. Geliyor.
O ne? Dön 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 dön.
Yok ben girdim dolaba. Ama dön istiyorsan. Ölmedin de.
Al.
Öldün mü?
Öldüm ama revive atabilirim.
Tamam bit.
Revive atamıyorum burada.
Atamıyor musun? Beni izleyeceksin artık. Kanka burada iki dolap vardı. Gelsen alıyordun.
Ben de göremedim işte onu.
Dediğim gibi dolapsız odalardan korkmamamız gerek. Geliyor. Evet, dur canavar gelince E'ye de basmayacağız. Onu da anladım şu an. Şu an %90 canım gitti. Ne yapacağım bilmiyorum.
Buradan itibaren sadece 10 kapı kaldı. 93, 94, 95, 96, 97, 98. Oha, 90 999'da da exit gelmez yani. Beyler exit'e gidiyorum diyormuşum, şaka tabii ki de. Ve 1000. Ne olur ne olmaz diye arkaya hazırladım. Sonunda! Şaka yapmıyorum. 2,5 saatten fazladır kayıttayım. Muhtemelen size kısa geldi çünkü editli izlediniz. Ve burada 1000 odayı bitirince bu cihaz geliyor size. Bu cihazı gördüğünüz gibi alabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz, her şeyi yapabiliyorsunuz. Buna basılı tutup gerçek oyuna dönme vakti artık. Tarihin en büyük faili eğer figürde ölürsem olur. Figüre gelsem yine iyi, Rush'ta falan ölürsem tarihin en büyük faili. 70. Tekrardan burada görmek kendimi garip. Göz var, tamam gelmeyecek. Seek'e dikkat edeceğiz. Seek'te falan ölmemem lazım. Şunu gerçekten test edebilmeyi istiyorum. Anahtar burada, tamam. Zort moment yaşadık şu an, evet.
Düzenleme A, 1000 kapısına ulaşma başarısını alacağını düşünmüyorum, onu yapma bence videoyu yapacaksan. Çünkü profesyoneller bile
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully.
You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick.
Demeyi de bırakıyorum. Birinci kapı. Ve bir başarım daha aldık. I can't feel my legs. Bu cihazı görüyorsunuz. Devam ediyoruz. Belki haç falan çıkar. Allah'ın sevgili kulu falan çıkarım böyle. Haç çıkmadı. Lockpick'imi harcadım. Bir tane daha lockpick çıktı. Gözler var, tamam. Bu cihaz duvar arkası bataryalı. Oha bak. Ya her şeyi gösteriyor bu cihaz. Bitiremesem bile bunu iki kere 1000 kapılık versiyonu iki kere bitiren ilk Türk benim muhtemelen. İki kere bitiren başka manyak var mıdır ondan da emin değilim zaten. Hayır, bir an bulamayacağımı zannettim. Evet. Oha. Evet, Seek kovalamacısı geliyor. Her an gelebilir en baş. Gelecek, burada gelecek. Evet. Oh! Oh be! Vallahi bir rahatlama geldi ha.
Helal olsun lan. Hiç riske atma.
Yok kanka da çok çok uzun süre durursam bu beni atacak <laughs> riske. Baksana direkt artık kızıllaşmaya başladı. En başta niye bu kadar zorlandığımı ben de anlamadım arkadaşlar. Çok yavaş ve temkinli ilerleyeceğim. O göz çıktı.
Bir şey de duyulsa keşke.
Gök gürültü sesini fulllemiş.
Rush belli olmasın diye.
He. Bayağı geçiş geldi. Fazla erken girdim ya. Ne?
Hoş.
Ah, 98. İki tane rush nasıl arda arda geldi ya? Rush'ın açtığı oda da bir tane rush'ı tetikledi herhalde. Kullanmaya başlayayım şimdi.
Bir aç bak bakayım.
Aha. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tüm bataryaların yerini gösteriyor. Bir tanesi asansörde, biri şu arkada, şu tam şurada. Bakın yine de göstermiş olayım, ne olur ne olmaz size ben bir göstereyim. Bu işe yarıyor yani bu makine. Aç bu kapıyı. Açtık. Çek şu kolu.
Riskli bir şey deneyeceğim. Umarım bir yerimde patlamaz. Okey. Dolap şeyini yapmadan geçtim. Şimdi şunu kullanma vakti. Burada var mı hiç? Burada var. Burada 3 tane. Aa, yerde de var. Al bakayım. Al, al, <laughs> al, al. Aldık. Şu yolumun üzerinde de var herhalde. Oo. Figürü duvar arkası gösteriyor mu işte? Asıl soru o. Oo. Aa, yok, göstermiyormuş. Yani madem bu kadar zor bir eşya ekliyorsun, bari düzgün ekle, değil mi? <gasps> Şu vitaminden dolayı hızlı hareket ediyorum ya, adım olarak algılıyor çağım sen bile. Ha, burada bir tane var. Şu rafın üstündekini aldım. Diğer kalanlar nerede? İleride var iki tane. Burada var. Arkada var. Neyse, artık biraz makineyi bırakacağız süreliğine. Şu yoldakileri alalım. Şunu da alalım. Okey. Şu arkada kaldı. Evet, bir de asansörün orada var. Okey, figür ilerliyor. Biz de ilerliyoruz. Buradakileri almamışım. Tamam. Alıyorum şimdi. Şimdi buraya gelip geri dönmesini bekleyeceğim. Ha, geliyor, geri dönecek şimdi. Çığlık atıp geri dönecek. Diğeri de... Ben şu makineyi safe'leyeyim mi bir? Basılı tutuyorum. Alamıyor muyum? Dur. İlk bunu alayım. Alamıyorum. Alamıyorum. Niye alamıyorum ya? Bu safe'lenmiyor, anlamadım. Evet, son bataryamı bilmiyorum. İnşallah son bataryadır. Evet, son batarya. Gördüğünüz gibi bu da bu işe yarıyordu. Sonunda size gösterebildiğim için çok mutluyum. Bakın, her şeyin yerini gösteriyor. Ama Bino'da buna gitmeye değer mi? Kesinlikle değmez. Zaten 2-3 dakika bekleseniz bataryalar parlıyor. Ama ben zaten başarım için yaptım. Yoksa yapmam. Hadi buna girelim. 6. Tamam, tek attık ilkine. Hayır, atamadık ya, çok gecikti. 4, 7, 6, 5, 2.
Tutmadı. Evet, tamam, tamamladık. Şimdi oyunu bitirme vakti. Bak bak, elime bak. Bak bak. Elime bak lan.